Ya ama bak senin bir aranda bende vardı. Şu an Günaydın. Yeni videomuza ve vlogumuza hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Hoş geldin.
<laughs> Yine açılışı size. Kapıyı kapatayım da annem telefona konuşuyor. Gördüğünüz gibi yeni bir ev vlogundan size selam vermek istedim. Sabah gördünüz mis gibi bir duş alındı. Yüzüme maske yaptım, kahve içtim. Bu rutinler benim böyle vazgeçilmezim. Sabah yine erken kalktık çünkü Minnoş sağ olsun balkon kapısını tık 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 yapa yapa bizi uyandırdı. Bugün yine kampa gidecektik <laughs> ama çıkamadık çünkü dışarıda fırtına. Bu hafta sonunda böyle bir uyarı var. Şu an sabahtan beri şimşek, gök gürültüsü felaket vallahi, öyle böyle değil. Bize kahve keyfimizi yaptık. Bugün annem bizimle. Dün akşam şöyle bir cuma günü Kaan, ben, annem pizza yemeye gittik. Alsancak Gül Sokak'ta dolaştık. Sonra Alaköy Pastanesi'ne gidip tatlının dibine vurduk. Böyle keyifli güzel bir akşam geçirdik. Annem de bizde kaldı bugün. Şimdi kahvaltı yapacağız. Kaan her zamanki gibi göstereyim size de. Mutfakta ekmek kızartacağız. Domates salatalık, tost yapıyoruz. Bir yandan da şöyle bir omlet yapalım dedik. Aslında böyle gevrek falan da almamız gerekiyor da şey, dışarıya hiç çıkasımız yok. Vallahi hiç çıkasımız yok. Şu saçlarımın önlerini, önlerini birazdan bir düzelteceğim. Fön çekeceğim. Ee, bir de bugün böyle havada yağmurlu, kapalı ışığı açtım hatta size beni böyle rahat görün diye. Ee, kek yapmak istiyorum ama çırpıcım yok. Bilmiyorum, annem buradayken annemden faydalanabilirim bu konuda. <laughs> Anneme keki çırpıttırabilirim böyle elimizle. Güzel bir kek yapalım. Çünkü e, şeyden, Nespresso'dan bu hafta kahvelerimiz geldi. Pumpkin Spice'im geldi. Bir de çikolatalı kahvemiz geldi. Onları böyle güzel bir kekle beraber dedim ki güzel bir hafta sonu keyfi yaparız.
Yine her zaman olduğu gibi benimlesiniz. Kanalıma hoş geldiniz. Evime hoş geldiniz. Her şeyden başındayken abone olmayı, şu an durdurun, abone olmayı unutmazsanız beni çok mutlu edersiniz. Böyle siz abone oldukça, abone sayım ve izlenmelerim arttıkça böyle motivasyonum ve keyfim bayağı bir artıyor. Yine çok konuştum. Bu arada şöyle giyindim. Beni görüyor musunuz? Altıma kemer rengi taytım, beyaz çoraplarım ve ev modundayız. Hadi kahvaltıda görüşürüz. Omletimiz hazır. Şunu kapatayım mı ses? Burada biraz daha ekmeklerimiz kızarıyor. Elhamdülillah. Bu da şöyle domates, salatalık, zeytin. Şurada doğal bal var, reçel. Böyle güzel bir kahvaltı yağmur. <laughs> Bak gitti yattı oraya. Ama telefonumun üstüne yattım ponçikim. Ponçikim, ponçikim. Anne hadi. Kızılcık şerbeti açıp izleyelim mi? Hava açtı. Bakar mısınız? Güneş var mis gibi. Yağmur da durdu. Burada bir tane minnoşko yatıyor bakın. <laughs> Burada uyudu. Şimdi biz kahvaltımızı yaptık. Sofrayı kaldırdık. Şuradan küçük portakallardan çıkardım. Yumurtaları çıkardım oda sıcaklığına gelsin diye. Ne yapıyoruz? Bu güzel havaya. Şimdi hava açtı ama mesela kapatıyor, açıyor falan. Yağmurlu yani bugün. Güzel bir kek yapacağız. Şu da benim un kavanozum. Şunu da açayım ışık olsun. Annem de hazır burada. Şu un kavanozumu da size göstereyim. Bu inanılmaz memnunum. Hem cam olduğu için hiçbir şey de olmuyor. Şunun da ağzı kapalıydı aslında. Şöyle küçük bir deliği var çırpmak için ama elimize çırpacağımız için üstünü kapatmayacağım. Şimdi güzel bir kek yapalım. Sonra güzel bir kahve. Şu çikolatalı kahvelerden Kaan teminden beri istiyor. Dedim keki bekle. <laughs> Ben de saçıma şimdi Dyson'la bir şey yaptım şöyle. Dışa dışa bir şekil verdim dedim şöyle. Önüme de kırpmalarımı da düzelttim şöyle içe içe. Güzel bir şekil verdim ki dedim güzel olsun. Föndü föndü. Kekimiz hazır. Üstüne file badem de attık. Böyle tarçınlı sade bir kek oldu. Şimdi fırına verelim. Attık fırına bakın. Pişiyor. yüz seksen derecede. Şimdi kek yapılıncaya kadar da dedik ki bir Türk kahvesi içelim. Sonrasında kekle beraber şu kapsül kahveden birer içeriz. Böyle tam bir kış keyfi oluyor.
Kekimizin güzelliği bakın. Şimdi güzel bir kahve yapalım yanına annemle ikimize. Ve saatlerimiz sekizi geçiyor. dokuza geliyor diyecektim. Hava karardı gördüğünüz gibi. Ben bu sırada televizyon karşısında uyurken Kaan'cığım yemekleri yapmış. Bugünkü menüyü size hemen söylüyorum. Güzel bir barbunya yemeğimiz var. Yeni piştiği için biraz şöyle demlenmesini, dinlenmesini bekliyoruz. Ve fiyonk makarna. Yanına da güzel bir kuru cacık yapmayı planlıyorum. Şu mutfağı toparladım. Şimdi makineye koydum her şeyi. Mis gibi uyumuşum. Böyle iki haftadır evde olduğumuzdan <laughs> dolayı en son keki, e, kek yedik, kahve içtik. Hatta size tam çekerken de e, kameranın şarjı bitti. Tekrar bir taktım biraz da olsun diye bekledim. Hatta kahve yapmadım. Taktım sonra tekrardan e, şu kolumu indireyim. <laughs> Tekrardan baktım kamera batarya dolmadı bir türlü, anlamadım. O yüzden böyle bir yarıda kesmek zorunda kaldım. Sonra da televizyon karşısında annemle kahve içerken Kızılcık Şerbeti'ni izleme modundayken tam e, <laughs> uyumuş kalmışız vallahi. <laughs> Öyle iyi oldu, dinlendim. Şimdi bir elimi yüzümü bir yıkadım. E, içerisini birazcık toparladım. Şu mutfağı bir toparladım. Annem de eve gitti. Bir iki saat falan oluyor dedi. Birkaç işim var. Hem de Zeytin'e Leo'ya da bakayım falan diye. Şimdi biz yemekleri yaptık. Birazcık oyalanırız. Daha tam acıkmadık. Kekim muhteşem olmuş. İnanılmaz güzel olmuş. Kaan da şunun içine koymuş, kurumasın dedi. Şöyle size bir şu tapırlarım çok güzel oluyor. Bakar mısınız ya? O kadar güzel kabarmış ve tam böyle bir şey. Ev keki yani oldu. Şöyle üzerini de kapatalım. Hemen birer dilim, hatta Kaan ikişer dilim falan yedi. Yanında da güzel bir kahveyle keyif yaptık. Sonrası zaten bende yok, uyumuş kalmışım. Şimdi televizyonun karşısındayız. Bugün böyle evdeyiz. Yani çok fazla bir şey de çıkmadı. Evde temizlik falan da yapacak bir şeyimiz de yok. Dün temizlendi ev. Böyle günün menüsünü size gösterdim. Kahvaltı falan yaptık. Bugün böyle huzurlu, böyle rahat, böyle bir gün geçiriyoruz aslında. Mutfaktan çekiyorum size sürekli. Mutfağın ışığı çünkü tam şu anda daha en ideal. Diğer ev, yani diğer odalarda bütün ışıklarımız sarı renk olduğu için hep açılışları buradan yapıyorum. Bakın. Mesela böyle. <laughs> Ay, yemekler yendi. Ben bir son bir makarna keyfi yapıyorum şu anda. Ağacı buraya koydum. Vallahi bilmiyorum, bakalım şuraya bir büyük bir ağaç planlamayı düşünüyoruz. Televizyon karşısında keyif yani resmen.
Günaydın. İkinci günden kanalıma hoş geldiniz. Vlogun ikinci güne devam ediyoruz. Normalde hafta sonlarını bölerek yapıyorum aslında. Hapşuracağım. Gitti. <laughs> Ay bir şey söyleyeceğim. Kedi alerjim tavan yapmış durumda şu anda. Seslerimden de bellidir zaten. Burnum falan tıkanıyor. <laughs> Çok yaşayın. Şimdi e, bugün hava inanılmaz soğuk burada. Dağların tepelerini görüyorum. Bembeyaz bir şekilde kar falan yağdı. Bu hafta sonu da evdeyiz. Hiç dışarı çıkmadan böyle evde keyifli bir gün geçiriyoruz. Dün işte kek yaptık. Evde böyle huzurlu huzurlu takıldık falan. Çok fazla elime kamerayı alamadım. Çok da fazla içerik de çıkmadı zaten. Hani çekebileceğim çok bir şey yoktu size. Sıkılmanızı da istemediğim için çok bir şey olmadığı için ikinci güne uzattım artık videoyu. Bu arada şu kırıldı ya. Bakar mısınız lambaderimin şeyi, kafası. Bunu bugün yapıştıracağız. Annem bize de şimdi çıktı. O da Urla'ya gidecek. E, dedik kahvaltıya kal. Yok dedi, ben bir an önce gideyim. Şimdi o yüzden o gitti. Biz de şimdi bir bulaşık makinesini boşaltalım. Sonra fırına gidelim. Fırına gidelim. Ekmek alalım. Şöyle bir dünden beri hiç hareket etmedim zaten. Hava soğuk ama giyinip şöyle bir sitenin çevresi bir tur atıp bir ekmek alıp eve gelip güzel bir pazar kahvaltısı yapalım. Bugün de evdeyiz. Plansızız. Böyle bir rutinlerimizin arasında nasıl yapacağız bilmiyorum. Ya ama her zaman olduğu gibi benimlesiniz. Umarım keyifle izlediğiniz, böyle severek izlediğiniz bir video ve vlog olmuştur. Ev videoları ben çok seviyorum çekerken, daha rahat oluyor benim için. Siz de umarım keyif alıyorsunuzdur. Kanalıma abone olmayı da unutmazsanız beni çok sevinirim, mutlu edersiniz. Olur mu? <laughs> Hadi şimdi hazırlanıp bir markete gidelim hep beraber. Size market kombinimi göstereyim mi? <laughs> Hava buz gibi, buz.
Şurası bakın benim fotoğraf çekilme bölümüm. <laughs> Yazın burası o kadar cıvıl cıvıl ki site şu an o kadar sessiz ki. Şu tep tam şu uçta karla kaplı böyle tepeler. Çok soğuk. Valla site şu an huzurlu bir anda yani resmen. Sessiz sakin. Şu kafeyi de merak ediyordum ya. Gelin bir bakalım kafe açık mı değil mi? Size şöyle bir göstereyim. Ben de uzun zamandır böyle çıkmamıştım. Kafe kapalı. Evet. Mis gibi. Marketten çıkıldı. Deterjan aldım bir de ya. Marketimiz burada bakın. Gelin şu diğer yoldan değil de diğer sokaktan yürüyerek geçelim bari en azından. Biraz yürüyüş olsun bana da. Şu sokaktan yürüyelim. Hava buz gibi ama tertemiz ya. O kadar güzel ki. Ama bayağı bir üşütüyor yani. Sizinle küçük bir yürüyüş de yapmadık demeyiz. Eve gelindi hemen çamaşır attım deterjan alınca. Şunu da ilk defa aldım. Peros'un soft bu şey ince çiçeği yıka. Çok güzel kokuyor. Bakayım memnun kalırsam size de söylerim. Hemen derim ki yıkayayım çamaşırlarım yıkansın. Şimdi kahvaltı öncesi şu makineyi bir boşaltayım ki bence rahat edelim en azından. Bayağı bir dolu gördüğünüz gibi. Şurada da çay suyunu bir koyalım. Açayım biraz daha dolsun. Şurayı bir toparlayalım. Hemen kahvaltı hazırlığına başlayacağız. Camı da açtım biraz hava gelsin. Gördüğünüz gibi bir tam bir pazar günü oluyor şu anda. <laughs> Böyle sizinle karşınıza sivitimle çıkayım dedim bugün. Tam bir ev kombini. Böyle sıcacık çok seviyorum ya. Böyle havalarda özellikle. Sizin de hoşunuza gider mi bilmiyorum ama ben böyle bol ve büyük sivitlere bayılırım.
Tamam, benim de sana bir sürprizim var.
Aa, burada mıydın sen? Sen çıkmadın mı dışarı aşkım? Ya ben seni dışarı çıktın zannettim.
Ee, bak. Sen dışarı çıktın diye bir sürü şey söyledi bana.
Evet dedim, çocuğuma sahip çıkmadı. Ben hemen bakkala gittim. Anneciğim.
Hmm, bırakır mıyım ben onu?
Çünkü benim arkamdan çıkmış olabilir mi diyeceğim ama görmedim de hiç. Ay sevindim evde olmasına. Tosbağımın. <laughs> Evimin neşesi.
Kahvaltımız hazır. Kaan da karşıda tepsiyle. <laughs> Ve bakın. İkişer dilim kek şöyle bir reçelimizi de koydum. Bunu böyle tatlı niyetine yeriz dedim çayımızla. Tostumuz sade ve güzel bir kahvaltı. Ekranlara kimler var? Gezip dururuz ekibi var. Vallahi benim şu an bu videomu izliyorlarsa sizi izliyoruz gençler. Gördüğünüz gibi. <laughs> Ellerim yağlandı dedim. Bakar mısınız? Tamam, ben hiç yormayayım kendimi.
Aman sen hareket etme sakın.
Hareket etmeyeyim ben, evet. Şu parmaklarımın aralarında yok.
Aman aman sak, sakın hareket edeyim deme.
Ağzım.
Hı? Sümkür. Sümkür çekinme.
Tamam, e bunu böyle mi kalacak elimde?
Yani devam ettik. Çay koyuyorum.
Aa, olmadı ama şimdi olmadı. Tamam, çayı sen koy hadi. <laughs> Kahvaltımızı yaptık. Kekimizi yedik. Şimdi keyif çayımızı içeceğiz. Gezip dururuz'u izliyoruz da bir yandan. Onları izlemek çok keyifli oluyor bizim için. Şey, şu ellerimiz yağlandı dedim. Kalkamıyorum çünkü bakar mısınız masa tam önümde yani. Böyle bir keyif yapıyorum şu anda. Hava da iyice kapattı. Neyse ellerimizi kalkınca yıkarız da. Ay Şeyda vallahi kuymak yaptı. Of çok iyi gözüküyor. Şeyda bize de yap. Gelelim de bir gün hep beraber kampta. Bu gezip dururuz da biz karavan, e, ben hayranlarıydım kendilerinin. Daha önceki vloglarımı izlediyseniz biliyorsunuzdur zaten. E, Kapadokya'da beraber kamp yaptık. O kadar keyif aldık ki enerjilerimiz böyle şey, çok güzel oldu. Çok keyif almıştık. Hep beraber yemek falan yedik. Görüşüyoruz zaten, hala iletişimdeyiz. İnşallah bir gün bir kamp yapacağız. Şimdi şey daha güzel bir şey yaptı e, videoda. Onları da izlemeyi unutmayın bu arada. Gezip dururuz kanalına. Bence kaydedin ve bakın. Hakikaten içerikleri çok güzel. Bayağı kuymağı var ya, bir yaptı. Böyle böyle hem de. Vallahi helal olsun Şeydacığım. Şimdi çayımız geldi. Vay, bardak değiştirmiş. Görüyor musunuz? <laughs> Teşekkürler Kaan Bey.
Prensesim aynı bardakta içmez dedim, yeni bardak koydum.
Teşekkürler Kaan Bey.
Vay be, hayata bak.
Kaan'la kendimize birer kahve yaptık. Saat de şu anda kaç biliyor musunuz? Tam bir yatmalı bir video oluyor. Saat e, dördü yirmi geçiyor. Evde şimdi yemeğimiz de var. Dünden yaptığımız makarnamız ve barbun yemeğimiz var. O yüzden yemek yapmayacağız ama benim canım böyle pizza çekiyor. Yanında böyle bir beyaz şarap. Hazır klasik bir pazar rutini evde. Çok keyif alıyorum çünkü. Belki öyle yaparım, bilmiyorum. Şimdi şu bardağımla pumpkin yaptım kendime. İkidir. İki günden beri iyi içtik. Kaan'ı da neydi aldım? Siyah beyaz bir Paris. Paris filtre diye geçiyordu. Paris'te en sevilen kahve çeşitlerinden birisiymiş aldığımız kapsül. Deneyecek bakalım, ilk defa içecek ama çok güzel valla. Dışarıda hava bayağı bir soğuk. Şimdi bir şeyler açıp bir şeyler izleyeceğiz. Daha sonra yemek yiyeceğimiz zaman da tekrardan açarım sizi. Tam şöyle bir moddayız valla.
<laughs> Hadi aşkım Niloş'u.
He, iyi, yağmur yağdı.
Yağmur yağdı, araba temizlendi. Karavanımız. Bu hafta da sene çıkamadık. Biz çıktık dışarıya. <laughs> Biz dışarı çıktık. Biz geldik, biz şimdi gittik.
Madem minnoşum.
Şimdi saatlerimiz altıya geliyor. Ben üzerime şu kot yeleğimi giydim. Bunu geçen seneki vloglarımdan hatırlayanlarınız, bilenleriniz varsa. Ay tipim de yalnız bir ruj sürdüm ama hiç makyaj yok şu an yüzümde. Neyse, pazar günü. Şimdi dışarıya çıktık. Kaan'ın e, istediği bir model bir ayakkabı vardı. Şimdi biz bu, bu, e, bu ay bir de önümüzdeki ay güzel bir e, kış tatili için alışverişe çıkmamız gerekiyor. Onun için böyle yavaş yavaş kendimize böyle listeler yapıyoruz. İşte sepete bir şeyler atıyoruz. İşte şunu mu alsak, bunu mu alsak. Kaan'ın da listesinde olan bir ayakkabı vardı bayağıdan beri kar için. E, bir markette, market diyorum, bir yerde görmüş bir mağazada. Hadi dedi oraya gidelim, mana olsun bize de çıkalım diye. Çocuğa ayakkabı bakmaya gidiyoruz. Valla sabah dedim ki çıkalım. Ay çok soğuk, şimdi mi çıksak, dur şöyle. Hadi dedim sana ayakkabı bakmaya gidelim. Anında ben hazırlanınca şu yeleğimi giyene kadar Kaan kapıdan çıkmıştı yani, siz düşünün. <laughs> Neyse şimdi gidiyoruz, biraz hem market gezeriz, dolaşırız. Sizi de yanıma taşı-, taşıyorum tabii ki de her zaman olduğu gibi. Ev vlogundan çıkalım, şöyle bir dışarıya atalım kendimize. Sodamı da aldım elime. Bu soğukta da diyor soda içmen manidar. Vallahi bugün içmedim. Bir canım çekti. Öyle yani, şimdi beraberiz yine her zamanki gibi. Gidelim. Metroya geldik. Temin kamerayı elimden bir düşürdüm. Kucağımdaydı. Şu an çekiyorum. Umarım hiçbir sıkıntı yoktur. Temin bir deneme çekimi yaptım ama <laughs> nazar. Bayağı kalabalık yalnız bugün metro. Hadi gidelim gidelim. Biraz market gezelim. Ay bir şey söyleyeceğim. Yılbaşı süsleri gelmiş bir sürü.
He bak bu bu ağaç sana uyar.
Bakalım. Evet, bu bana uyar.
Bak bu kadar yeter.
Ama Ikea'daki çok daha güzeldi ve Ikea'dakiler daha güzel ve daha uygundu.
Bu şey kaç para bak bu gitmiş demek ki ucuz.
bin beş yüz. Bakalım birazdan süslere. Vallahi Kaan tatile hazır. Ona bakar mısınız? Çok güzel. Kolombiya'nın bir botunu aldık. Kar botlarından aldık. Yani böyle dışarıdan duruşu böyle şey gibi duruyor. Çok kaba. Ben çok hoşlanmam böyle kaba ayakkabılardan ama o kadar güzel oldu ki böyle üzerine pantolonlarını çıkarınca da rahat giyiliyor ve eşofmanlarla da ve kar pantolonu vardı zaten onun. Bakar mısınız pantolonu hem bizler için böyle bir kombin duruşu önemlidir biliyorsunuz ki. Çok güzel de bir kar pantolonu var. Saloketli böyle. Güzel. Onlar da var. Kaan hazır vallahi tatile. Olay şimdi bende. <laughs> Şimdi alışverişimizi yaptık geldik. Bu minnoş da hemen bu kutunun içine girme modunda yani. Mamalarını da koydum. Ay çorap. Çocuk oldum böyle dağınık evler biliyor musunuz? <laughs> Şimdi eve geldik. Ee, barbunyamız var. Biraz da makarnamız var ama benim canım pizza çekti. Şöyle iki dakika yeni attığımız için size gösterebilirim. Şöyle bakın. Bu pizzalardan alıyoruz, hep buzlukta bulunduruyoruz ki e, böyle hafta sonları özellikle ben çok seviyorum böyle hani fast food tarzı şeyler yemeyi. Şimdi bir kadeh de şarap açacağım. Güzel bir keyif yapalım. Metro markete gittik, dolaştık, alışveriş yaptık ve geldik. Başka hiçbir şey yapmadık. Bir de anneme uğradık falan derken çam ağacı alacaktım. Maalesef ki ya aslında bir tane çam ağacı beğendim. Metroda çok güzel çam ağaçları var. Yılbaşı konseptleri başlamış. Metro marketlere gidin bence. Ama yani şey içime sinen bir ağaç olmadı. Ben şöyle tam şu köşeye bakın, bu lambaderin olduğu yere bir tane böyle ağaç istiyorum ama dolu dolu bir şey olsun istiyorum böyle. Zaten birkaç alışverişim de oldu. Bunun üzerine falan bir şeyler aldım da bu hafta gelir. Ama şuraya bir ağaç bu hafta ayarlayacağım. Kaan'ı ikna etme modundayım. Şu ağacımız o kadar güzel ki bunu arkadaşlarımız bize Mudo'dan getirmişlerdi. Bakın şöyle ayakları gerçek böyle ahşaptan. Böyle bir ağaç. Ben bunun içini böyle süslemiştim, ışıklandırdım. Çok böyle şey e, kullanışlı ve keyifli bir şey aslında. Ben bunu dekor olarak bile kullanıyorum hatta. Yılbaşı zamanı olmadığı zamanlarda da bu küçük ağaç böyle yeşillik olsun diye güzel oluyor da. Tam şu şöminemin yanına istiyorum bir tane. Bakalım alacağız inşallah. Şimdi yemek yiyelim. Bir şeyler hazırlayalım. Yine sizi açarım. Güzel ve huzurlu bir pazar günü. Çalışıyor mu?
Tekrar çalıştım.
Niye tekrar çalıştırdın? Ha tamam, pardon. Yastık kılıfımı, birkaç gömleğimi falan atmıştım. Beyazları. Kurulansın onlar da. Yemek yiyelim. Neredeyiz? Sen oradasın. Kaan'ın yemeği. Dünden kalan yemeklerimiz bunlar. Tabii ben de tırtıklayacağım tabii ki de. Pizzalarımızı bekliyoruz. Şimdi.
Oldu mu sence? Bence oldu.
Bence de ya. Şarabımı bu kadehte içmek istiyorum bugün. <laughs> Bu aslında şarap kadehi mi? Yani şarap kadehi ama hani...
Yeah, sure.
Değil mi?
Şöyle su iç.
Güzel bir pazar akşamımızı da sonlandıralım değil mi? Nasıl temizliyor kendini? Sen yemeğini yedin, mamanı yedin. Sana verdim de birazcık yeter. Pizzama dadanıyor ya. Pizzamız, şarabımız. <laughs> Şey, bu ne çok güzel hareketler bunlar. Hayır anneciğim, otur. Otur bir tanem. Otur. Evet, tamam, aferin sana. Herkese selamlar. Gördüğünüz gibi şöyle güzel kollarımla beraber <laughs> geldim. Üzerimi giyindim. Duştan duşa, duşa girdim. Size gösterdim bilmiyorum. Duştan sonra biraz cilt bakımı yaptım. Her zaman olduğu gibi, her pazar olduğu gibi bir rutin yaptım. Artık size çok detaylı çekmedim. Diğer vloglarımda görmüştünüz zaten diye.
Ee, artık bu videoyu burada kapatalım. Saatlerimiz şu an on ikiye geliyor. Ee, ortalığı toparladım. Şimdi bulaşık makinesini çalıştıracağım ve artık günü, hafta sonunu kapatıyoruz. Huzurlu böyle bir buçuk iki günlük bir süreç geçirdik sizinle beraber. Evde böyle huzurlu güzel bir kış günü oldu benim için. Umarım sizler de izlerken keyif alıp ve, e, severek ve beğenerek izleyeceğiniz bir vlog ve video olmuştur. Bir sonraki vloglarımda görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olmayı da unutmazsanız beni çok mutlu edersiniz. Bir sonraki vlogda görüşürüz o zaman. Hoşça kalın.